Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Kanalımızı takip edip bizlere destek veren herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar, cansınız. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte TikTok'ta veya normal maçlarda geçen en güzel anlarımızı sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce bir like atıp abone olup desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Herkese şimdiden iyi eğlenceler diliyorum. Kanka ben uçuyorum, haberiniz olsun.
Uç kanka. Üstte hepsi.
Siz alttan girin, alttan.
Gelin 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 oğlum gelin.
Tamam, ikisi de gitti çatıda.
Koydun adamların oğlum.
Biri alt kattan üste çıkıyor.
Tamam, tertemiz.
Ali ne yapıyorsun oğlum?
Bindi gidiyor. Tamam tamam ben halledeceğim. Ne tarafa doğru gidiyorsun? Ben dedim halledeceğim diye.
Benden de bir tane E S yemiş.
Acıdı.
Çok acıdı.
<laughs>
Tamam tamam sus dört numara.
Adam yanıyor. Tamam, onu baydım.
Helalsin abi.
Allah'a şükür.
Helalsin.
Bak adam orada. Öldüreyim istiyorsan. Senin için. Yani bu bu kadar basit.
Poyraz öldün mü lan Poyraz?
Ali!
Ali bir versus dört at.
Ha.
Ali çatıdaylar. Çatıdaylar. Biraz vurdum ama sen e,
Ha işte böyle gidersiniz. Ali ikisini baydım, gel.
canları pert. Canları pert.
Aynen onlar kaçar. Gel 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 gel. Geri dönüyor, gel. Arabayla gelsin, bekle bekle bekle. Matmaz elim geçmiş olsun.
Evet. Bir kurtaramadım Poyraz beni be.
Yapacak bir şey yok Ali. O kadar vurup vurup ondan sonra zıplaması çok saçma.
Ben de sana güvendim.
Geldim Ali. Ali son bir. Basma basma basma. Basma.
Bomba çekti o da.
Basma.
Şu küçük odada bak. Küçük odaya bomba atsana bir.
Dur.
Kill us. Don't kill us.
Let's go lobby noob.
Helal, şu tepedekini de al.
Tamam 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 tamam.
Mother.
Son bir kişi kaldı zaten. O da gitti.
Tamam. on dokuz. Evet, çok güzel.
Ee?
Ben direkt Giorgio Rush atıyorum. Toros. Oy <laughs> Ali. Arabayla giderken baydım.
Oğlum Ali sen bunları skopsuz nasıl vuruyorsun?
Deniyorum abi işte. Vurdum bak.
Bak işte yine vurdu.
Oo, vurdu vurdu vurdu.
Bak işte yine vurdu.
Gördüm gördüm.
Bak işte yine vurdu bak.
Gördüm.
Bak işte yine vurdu bak.
Sağda bir yerde. Sağdan git, sağdan git, sağdan git, sağdan git. Herhalde durdu buraya.
Düşman görüldü.
Ali duruyor bak. Son bir gel. Bunlara da geçmiş olsun diyorum. Bum. Bir tane erkek vardı orada.
Baydım. Sana bir zıplayat. Body yedi. Ya kardeşim tamam anladık anladık. Çatışmayı çok seviyorsun. Dürbünün de var. Ama bende dürbün yok, bana gelme. Tam yukarıya doğru bak. Tam yukarıya doğru. Tam yukarıya doğru. Aynen. Adam yukarıya yatmış lan. Bak bakayım. Hadi. Oradan in, oradan in, vururlar bak, in oradan. İn oradan. Biri atladı. Doğru vur Ali. Burada altımda. Konuşuyor Arap. Gördüm. Adamını tutuyor. Oo, headshot. Kafa kalmadı adamlar. Adamlar çıkmasın diye burayı da tıkadık. Sen nereden gidiyorsun? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ne tarz videolar çekmemi istiyorsanız aşağıda yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz arkadaşlar. Instagram Ali köken Y T hesabımızdan da takip edip desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Çünkü hesabım çalındı. Yeni bir hesap açtım. Takip etmek isteyenler oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, birkaç gündür de video çekemiyordum. Bunun için özür dilerim. Ee, zamanı gelince zaten ben başladığımda daha güzel içeriklerle sizin karşınıza çıkmayı planlıyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.